Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Başak Burçları ve yükselenleri altı Ocak haftasında kartların bizlere öngörüleri neler? En çok da kanalıma abone olanlarımın benden alması gereken mesajı ayrıca niyet ediyorum. Siz de bizlerle birlikte bu güzel enerjiye ortak olmak isterseniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın. Evet, Başak Burçları ve yükselenleri bakalım bu hafta sizlerle kartların mesajları neler? Çok fazla üzüntü yapıyorsunuz, kafanıza çok fazla bazı şeyleri takıyorsunuz diyor burada. Çeşitli sorunlarla karşılaşmış olabilirsiniz. İhanetlere uğradıysanız e, ya da size yalan söyleyen insanlarla karşılaştıysanız e, artık bunların iki yüzlü insanları hayatınızda görmüşsünüzdür ve bunun da acısını yaşıyor olabilirsiniz diyor sizlere. E, ama her zorluğun ardından mutlaka güzelliklerin geleceğini, bu kara günlerinde geçeceğini unutmayın diyor sizlere Başak Burçları. Evet, asılan adamımız bize bir Neptün, e, Neptünyen bir gezegendir asılan adam. Yani aslında Neptünyen gezegen ne yaptığını, ne ettiğini çok fazla bilemiyordur. Belirsizlik kartımızdır. Asılan adamda da bazı konularda belirsiz olduğunuzu ve bu sizi belirsizlik, e, sıkışmışlık hissi yapıyor. Çünkü önünüzde ne olduğunu, ne bittiğine dair e, hiçbir e, konuda belirsiz kalıyorsunuz, kararsız kalıyorsunuz. Bir konularda, birkaç konularda sınanmış olabilirsiniz. Bu hafta, yani geçen haftanın başından beri zorlu süreçler yaşamış olabilirsiniz. Basiretiniz bağlanmış gibi düşünebilirsiniz. Ee, bazı işleri askıya e, almış olabilirsiniz. Gecikmeler olmuş olabilir. Böyle bir zorluklarla karşılaşmış olabilirsiniz diyor sizlerde. Veyahut da bu hafta bazı konularda ertelenebilir. Ee, bu sizin biraz canınızı sıkabilir. E, gecikmeler olabilir. Böyle bir şeyler söz konusu. İlişkinizde de e, aslında kupa şövalyemiz güzel e, ve kupa onlumuz. Yarım kalan, e, yarım geçmişteki bazı yaşadığınız, sevdiğiniz kişiler varsa e, tekrardan size gündeminize gelebilir ilişkinizde. Yarım kalan bir aşkınızın tekrardan e, artık geri gelmesi, ev, aile, yuva kurma isteğiniz, hayalleriniz, düşünceleriniz. Belki şu an biraz bu hayaller için e, biraz daha ertelemeye alabilirsiniz planlarda. Bu gibi konular da sizin canınızı sıkabilir. İşte e, ama romantik bir buluşma ya da içinizin kıpır kıpır olan bir enerji olabilir diyor bu hafta sizlerde. Biraz hayal kırıklığınız var. E, Sağlık sorunlarınız var. Akrabalarla olan diyaloglarınızda belki canınız sıkılabilir. Ee, bu konularda belki biraz hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz. Bu yapmaz dediğiniz kişilerin bazı e, konuları yaptıklarını görebilirsiniz. Yok bu bana söylemez ya da bu bana böyle yapmaz dediğiniz konular. Bunlarla ilgili bir hayal kırıklığı olabilir. Ee, bir mücadele içindesiniz ve bu mücadelede de e, en sonunda sizin kazanacağınız, savaş arabası zorlu süreçlerinizin e, en sonunda emeklerinizin karşılığını alacağınızı, hayatınızın kontrolünü ele alacağınızı bir dönem. Ama bu böyle biraz daha hafta sonuna doğru giden bir dönem. E, bir haftalık süreç içinde e, emeklerinizin karşılığını alma var. Bu can sıkıntısı olaylar, sağlık sorunları, akraba sorunları, ailevi sorunlarda bunlarla ilgili en sonunda hayatınıza dengeye oturtabilirsiniz diyor sizlere. Ee, birkaç planlarda e, sadece gecikmeler olabilir. Evet. Bir de Katina destesinden de bakalım. Alyans çıkmış, evlilik kartı. Yakın zamanda sevdiğin kişiyle nişanlanabilir veya sürpriz bir evlilik yapılabilir diyor. Size mutluluk ve huzur diyor. Burada da hayatınızda, ilişkinizde artık kontrolü siz sağlıyorsunuz. Kontrolü ele alabilirsiniz. Daha dengeli, daha uyumlu davranışlarda olunabilir. E, ilişkinizde de artık e, evlilikle de yolu alabilirsiniz burada. Ama evli bir, bir, e, evli bir Başak Burcuysanız da burada sadece hayal kırıklığına uğradığınız konularda iyileşmenin olduğunu size söylüyor. Aşkınızın, tutkunuzun da yüksek olduğunu söylüyor bizlere alyans kartımız. Ee, ve e, iletişim sorunu yaşayanlar, e, aranızda şu aralar kopukluk olmuş olabilir. Burada büyük bir sevinç yaşıyorsunuz. Sana destek olan iyi niyetli bir kadın var. Bu sizin aranızı düzeltmekte yardımcı olabilir diyor Katina destemiz Başak Burçlarında ve yükselen yerinde. Ee, görmek istediğim birisiyle olmadığım bir anda karşılaşabilirsiniz. İyi bir yönde değişim, ani bir taşınma, değerli bir şeyler bulmak demiş size. Burada demek istediğim zaten kupa onlusu, e, kupa şövalyemiz ve aslan adamımızda. Geçmişten bu yana e, eski sevgilinizden haber alabilirdiniz. Tekrardan size güzel bir sürprizle teklif gelebilirdi. E, gelebilir. Böyle bir e, kartımızda da söz konusu. Hayal ettiğiniz bir şeyin gerçekleşmesi var. Evet, şu an biraz hayal ettiğiniz konularda kısıtlamalar, engellemelerle karşılaşıyor olabilirsin. Ama bunun e, gelip geçici olduğunu, bu kara günlerin geçeceğini unutmayın diyor sizlere Başak Burçları ve yükselenleri. Yine bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.